Bu dersimizde HTML5 ile gelen medya elementlerini incelemeye çalışacağız. Öncelikle bu gelen medya elementleri internet teknolojisinin gelişimi sırasında en çok ihtiyacı olan, en çok kullanılma ihtiyacı olan ve HTML içerisinde tabii çözümleri mutlaka vardı ama direkt HTML'in kendi yapısıyla çözümü yoktu. Artık bir audio, yani bir ses ve video dosyasını kendi tagları içerisinde rahatlıkla kullanabilir. Bir video player'ı sadece bir tag oluşturarak, bir tagı yazarak artık HTML5 içerisinde rahatlıkla kullanabiliriz. Temel olarak audio ve video tagları geldi, elementleri geldi. Bu elementlerin içerisinde kullanabileceğimiz source, embed ve track taglarımız geldi. Temelde iki tane tagımız var. Bu taglarımızı kullanarak ses çalma işlemlerini ve bunların kontrollerini, aynı zamanda video çalmak ve videonun kontrollerini yapmak gibi birçok işlemi artık bu iki elementle rahatlıkla yapmamız mümkün olacaktır. Eğitimimizin ilerleyen konuları içerisinde video ve audio konusunda sadece bunlarla ilgilendiğimiz, ayrıntılı bir şekilde ilgilendiğimiz bir bölümümüz var. Şimdilik medya elementlerinin temelde hangi elementler olduğunu belirtmek istedik.